Arkadaşlar merhaba. Biraz önce bir danışanımla paylaştığım bir şeyi sizinle de paylaşmak istiyorum. Kaygı üzerine. Şimdi kaygı alanımızı sürekli olarak aktif tuttuğumuz zaman sadece orada debelenip duruyoruz. Yani şurası kaygı alanı arkadaşlar. Tamam mı? Kaygı. Şimdi ben burada sürekli olarak bir sarmalın içerisinde sürekli kaygılı, sürekli aynı konuların etrafında dönen, sürekli olarak endişeli, yüreği hop eden, yüreği ağzında yaşayan biriysem eğer burada kalmayı sürdürürüm. Fakat bana başka bir kapı açıldığında, hangi kapı bu? Tevekkül kapısı. Tevekkül kapısı açıldığı zaman ben kaygımın bir kısmını buraya vermeye başlarsam, yani kaygım var, devam ediyor ama diyorum ki ya benim bu kaygıya çözümüm yok. Yani ben kendi kendime çözüm üretemiyorum. Veya işte terapi alıyorum, bana yeterli olmuyor. Bir şeyler eksik diyorsanız, burada eksik olan şey aslında Allah'a bırakabileceğimiz ya da inanç sisteminize göre her neyse bir başka güce, bir kudrete bırakabileceğimiz aslında yoğun bir alan ama biz kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Oysa ki benim bu kadar bir gücüm yok. Zaten bu orada çözülebilecek bir şey. Yani ben kaygı depomdan alıp tevekkül kovasına boşalttığımda, tevekkül kovasına boşalttığımda burası yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Burası biraz daha rahatlamaya başlayacak. Yani ben elimden geleni yaptım. Bir konuda, herhangi bir konuda elimden geleni yaptım ve bununla artık başka türlü baş edemiyorum dediğiniz noktada buraya aktarmaya devam ediyorsunuz. Böyle gidiyor sürekli olarak. Ne oluyor? Tevekkül kovası doldukça ben, bendeki kaygı azalıyor. Tevekkül kovası arttıkça ben buradan rahatlamaya başlıyorum. Peki tevekkül kovası derken neyi kastediyorum? Yani işte biraz önce de söylediğim gibi aslında benim çözüm alanımda olmayan ama benim çözeceğim diye ısrar ettiğim her şey. Yani e, elimden geleni yaptıktan sonra hala burada kalma isteği. Burada kalma isteği bana nasıl bir kazanç sağlıyor? Mesela oraya bakmak gerekiyor. Ben illa kaygıda kalarak aslında bir dikkat çekiyor olabilirim. İlgi görüyor olabilirim. Hastalık üretiyor olabilirim ve bu hastalıklar dikkat çekiyor olabilir. Bu hastalıklar, bu kaygı, bu endişelerim üzerinden insanlar benimle ilgileniyor olabilir. Eğer ben burada kalmaya devam ediyor ve şuraya geçmiyorsam, geçemiyorsam sekonder kazançlara bakarım. Dolayısıyla da arkadaşlar çözemediğiniz noktada terapi alırsınız. Ama onun yanında tevekkül kovasını terapi içerisinde de hatta bunu yapabilirsiniz. Doldurmaya devam edersiniz. Görüşmek üzere. Kısa bir video paylaşmak istedim. Hoşça kalın.